Koy diyorlar. Ben buna evet der miyim diyor. Ya senin genel başkanın kardeşini koymuyor kardeşim. Bak bir önceki de böyleydi. Günahını almayalım, hakkını teslim edelim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, kardeşinin İzmir'de bir belediyede taşeron işçi olduğunu sonradan öğrenmiştik. Bilmiyor muydu kendi kardeşini e, belediye başkanı yapmayı? İzmir'de ben biliyorum ya. İzmir'de ben Piro'nun kuzeniyim deyip belediye başkanı olanlar var. Kardeşi belediyede taşeron işçiydi. Ben bilmiyor muyum yapmasını? Bilmiyor muydu o da? Şimdi dolayısıyla e, o böyle ya. Özgür Özel diyor ki benim kayınbiraderim eczane deposunda çalışıyor diyor. Değil mi? Bunlar ne kadar önemli örnekler. Şimdi e, ve bu hadise cereyan ettikten sonra e, tek tek arıyorlar. C H P Genel Merkezi'nde karar alıyorlar. Tek tek bu başkanları arıyorlar. Bursa'yı geri adım attırdılar. Kırşehir'den haber bekleniyor. Adana'dan haber bekleniyor.
Adana, evet.
Haber bekleniyor ne onu da anlamadım. Yani istifa etmeleri gerekir. Genel başkanın telefonuna kalmadan istifa etmeleri gerekir. Ya biz ayıp ettik demeleri gerekir. Tabii. Genel merkeze değil, halka karşı ayıp ettik demeleri gerekir. Ya kardeşim Kırşehir Belediyesi'nde iki tane başkan yardımcılığının ikisini de başkanın kayınçosuyla bacanağı doldurur mu ya? Ya olacak iş değil yani. Sinirlenmemek mümkün değil. Nasıl yaparsınız siz bunu? Cumhuriyet Halk Partisi'ni belki iki bin sekizde, iki bin yirmi sekizde ülkeyi yönetmek için halktan vize alacak, değil mi? Halk belki sizi iki bin yirmi sekizde Türkiye'yi yönetmek için e, size fırsat verecek. Size bu ülkenin anahtarını teslim edecek belki. Siz nasıl olur da e, böyle bir geleceği e, iki tane belediye başkanının hırsları, ihtirasları, e, gözü aç gözlükleri ve gözü doymamışlıklarıyla e, riske atarsınız? İki tane belediye başkanı. Gerekirse partinizden atın kardeşim. Önemi ne bunun? Erdoğan dediğiniz adam yeri geldi en başarılı belediye başkanlarını yorgun diye görevden aldı. Ki tartışılır da yani. Kadir Topbaş bence başarısız da değildi. Yani çok, alim selim kendinde bir adamdı. Kadir Topbaş'ı Melih Gökçek gibi e, halen daha siyasi hayatta öyle veya böyle var olabilen bir kendisiyle neredeyse siyasi mücadelede yaşıt adamı görevden aldılar. E, Düzce'yi görevden aldılar. Bursa Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Balıkesir kahrından öldü bu yüzden. Şimdi siz de gerekirse neşteri vurmayı bileceksiniz. iki üç tane belediye başkanı gelecek. Üstelik kendi olağanüstü becerisiyle de değil. Ülkedeki toplumsal dalganın sonucunda belediye başkanı olacak. Gelecek makam mevkiye kendi akrabasını, torununu, torbasını yandaşını olacak. Ve bu C H P'nin, sosyal demokratların, demokratların, Atatürkçülerin iki bin yirmi sekizdeki iktidarına mal olacak. Buna neden izin veriyorsunuz ki? Özgür Özel tek tek telefon açtırmış.
Ve belediye başkanlarının WhatsApp grubuna da yazmışlar yani derhal alarm veriyoruz diye, alarm veriyoruz demiş. Derhal bununla ilgili bununla ilgili gereği yapılsın diyor. Bana da bu konuyla ilgili bir değerlendirme yaptı Serap. Ondan da birkaç bölüm okumak istiyorum.
Lütfen.
Çünkü e, Özgür Özel bu işte e, bugün de katıldığı bir etkinlikte meseleye değindi. Ondan bir gün önce de e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu meseleye değindi ve açıklık getirdi ve doğru bir yere parmak bastı. Ben zaten e, yani Sayın Bozbey'le bu meseleyi konuştuğumda ona da söyledim. Yani dedim ki Bursa, İstanbul Bursa'nın belki otuz katı. Ankara Bursa'nın belki yirmi katı. E, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu kendi yeğenini, akrabasını atamıyor da siz niye atıyorsunuz? Ya Ekrem İmamoğlu'nun ilk dönemi AK Partili belediye, AK Partili çalışanlarla geçti. Ya ilk seçildiğinde belediyenin şifresini vermediler <laughs> Ekrem İmamoğlu'na ya. Öyle bir kadroyla çalıştı ya. Öyle bir kadroyla.
Hatta uzun bir süre C H P'liler tepki gösterdi.
Tabii.
Bizi işe almadı, A K P'liler devam ediyor diye.
Tabii. Şimdi yani Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş tevessül etmiyor da siz neden tevessül ediyorsunuz yani? Şimdi burada tabii diyor ki e, kardeşim diyor ki ben bilmiyor muyum kardeşimi Bursa'da belediye işe koymayı? Ama yapmam. Geçmişte de yapmadım. Bursa'da üç belediyemiz var. Bugün de yapmam. Yapanın da gözünün yaşına bakmam diyor. Yine aynı şekilde diyor ki milletvekilleri ve belediye başkanlarının yakınları istediği kadar liyakatli olsun. A K P'nin bu kadar neopatizm, kayırmacılık yaptığı bir yerde bu tip atamaları kimseye anlatamayız. Bu kadar işsizlik ve yoksulluğun olduğu yerde bu tip işler C H P'ye duyulan güveni kökten sarsar. Hiç tavizimiz yok. Asla kabul etmiyoruz. En sert tepkiyi gösteriyorum. Bundan sonra da asla izin vermeyeceğiz. Atamaların geri alınması gerekiyor. Aksi takdirde parti hukuku içinde ne yapmamız gerekiyorsa onu yaparız. Bana yapılan her kusuru, partideki her hatayı affedebilirim. Ama belediyede akraba, eş, dost işiyle paralı pullu işlere bulaşanların gözünün yaşına bakamayız diyor. Ben bu açıklamayı e, çok doyurucu buluyorum e, ve daha baştan müdahale etmelerinin çok yerinde olduğunu düşünüyorum. iki üç tane belediye başkanının bu türden e, C H P'yi halkın gözünde e, AK Parti'den aşağıya düşürecek davranışları Sosyal Demokratların iki bin yirmi sekizine mal olur. O noktada e, Özgür Özel yerinde bir müdahalede bulundu diye düşünüyorum. Ama bunları söylerken Özgür Özel'in müdahale etmesini gerektirecek bu türden atamalara Sosyal Demokratlar neden tevessül eder onu da anlamakta zorlanıyorum. Niçin yaparsınız yani? Mesela Balıkesir Belediye Başkanı Balıkesir Milletvekilinin abisini almış, belediyede yönetici yapmış. Niçin yani? Niçin kardeşim? Adam zaten milletvekili.
Emekli olduğunda zaten emekli maaş, yani şu an adam hem emekli hem milletvekili ise hem milletvekili maaşı alıyor, hem emekli maaşı alıyor. Milletvekili emeklisi maaşı alıyor. Ya Balıkesir'de adam kalmadı da o milletvekilinin kardeşini mi daire başkanı yapıyorsunuz? Niçin bunu yapıyorsunuz? AK Parti Balıkesir'de bu kadarını yapmamı siz niçin yapıyorsunuz? Bunu da bize söyletiyorlar. Ona da hayret ediyorum. Ona da hayret ediyorum. Yani e, bu insanlar, e, bu belediye başkanları şehirlerini AK Parti'den daha iyi yöneteceklerini, daha adil yöneteceklerini, daha hakkaniyete uygun yöneteceklerini vaat ederek geldiler. Buradan geriye düşmemeliler.
Peki Hakan Çelenk, seninle devam edelim. Özgür Özel'in açıklamaları sertti. Ee, bir tabii ki etkisi olur illaki. Görevden almaya varır mı İsmail Saymaz'ın dediği gibi bilmiyoruz ama e, belediye başkanları geri adım atmaya başladı. Geri aldırdım diyor. Hata yapma lüksümüz yok diyor. Nasıl değerlendirir seçmen bu noktada?
Seçmen değerlendirir. Aslında bir önce bizim değerlendirmemiz lazım. Aslında seçmenin önüne soru atmak lazım. Şöyle söyleyeyim. Siyaset birkaç gerekçeyle yapılıyor dünyada. Yani kağıt üzerinde çok ulvi gerekçeleri var. Bir siyaset ideolojik gerekçelerle yapılır. İdeoloji bizim organize olmamıza sebep oluyor ve dünyayı kurtarmak için ideolojilerimiz var. Bu bazen din olur, bazen e, sosyalizm olur, bazen e, kapital liberalizm olur. Bunların hepsi bunun için var. Aslında insan için var. Bir, bunun için yapılır. İki, topluma hizmet için yapılır. Gerçekten bu, burada ben iyi bir şey yapayım ve bir iz bırakayım diyen insanlar olur. Siyaset böyle yapılır. Siyasetin başlangıcı, kökü bu. Ama fiili bir durumumuz var. Fiili durumda da Türkiye'de çok sık gördüğümüz şekliyle siyaset kişisel ikbal içinde yapılır. Nedir? Kendisini belli makamlarda görür ve güç sahibi olmak için bunu kullanır ve güç içinde siyaset yapılır. Dünyanın her tarafında var. Normalleştirmek için söylemiyorum. Ama bu makbul bir siyaset değildir. Ve dördüncü ve siyasetin en dış halkasında bir grup daha var. Yani bir, iki, üç madde. Dördüncü madde siyasetin hep içinde olan ama siyasetin en dış halkasında hep siyaset, bir siyasetçiyi destekleyen ve siyasetçinin çevresine dökülen ranttan faydalanmak isteyen gruplar da aslında hep siyasetin içindedir.